Şu tarafa bakacağım. Evet. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, birlikte Dyson temizledik. Çekmece içi kaşıklığımı ve servis gereçleri kaşıklığımı düzenledik. Şimdi sıra tahmin ettiğiniz gibi saklama kaplarında. Ee, şöyle ki ben evlenmeden önce bu Lav'ın kavanozlarından almıştım. Ee, rengini şu vesaire çok beğendiğim için. Fakat bunlar aç kapı aç kapı artık gerçekten e, kavanoz kapakları kötü bir hale geldi. E, bunu tabii ki değiştirebilirsiniz ama şöyle de bir durum var. bir kiloluk bakliyatlar bunun içerisine tamamen sığmıyor. Ve poşette az da olsa kalıyor. Onu işte kapat ağzını, e, çekmeceye tekrar koy falan, karışık bir görüntü ortaya çıktığı için ben şu şekilde e, kavanozları almayı tercih ettim. Şimdi bunun e, milimi bin dört yüz milim olması lazım. bin üç yüzü de vardı. Bu arada almadan önce birçok satıcıya araştırdım. Ürünlere baktım, yorumlara baktım, işte fiyatlarını değerlendirdim vesaire derken e, bir satıcıda karar kıldık. Kendisi çok ilgilendi benimle. Çok teşekkür ederim. Bütün sorularıma cevap verdi. Birazcık size üründen bahsedeyim. E, camı borosilikat cammış. Eksi kırk beş dereceye kadar derin dondurucuda saklayabilirsiniz. E, ve içerisine su dahi kaynatabilirsiniz dediler. Tabii ki ben bunu yapmam. E, kapakları ahşap değil, bambu. E, bu kapakları da makinede yıkayabilirsiniz dediler. Ben sadece ilk geldiklerinde hani üstündeki bir kir atsın bir de göreyim hani diye on beş dakikalık programda kapaklar dahil yıkadım. Hiçbir şey olmadı ama tekrar yıkamayı düşünmüyorum. E, çünkü zaten çok kirlenecek bir durum yok. Bakliyat koyuyoruz içerisine. Şimdi bunların hepsini bir dolduracağız. Çekmecemizi düzenleyeceğiz. E, önceki halini de size göstereceğim. Onu da bir görün bakalım. Şimdi düzenlemeye başlamadan önce size eski halini göstereyim. Gördüğünüz gibi hep farklı kavanozlar var. Bir de böyle kalanlar var fazla fazla. Şimdi şuraya da yeni paketleri çıkarttım. Bunları e, yeni kavanozların içerisine birlikte yerleştireceğiz. Şimdi yanıma e, bir kiloluk şöyle mısır aldım. Bir de bir kiloluk aşurelik almışım. Biraz da bir kilodan fazla ince bulgur aldım. Onu birlikte bir koyalım. Tam olarak sığıyor mu sığmıyor mu siz de görün. Gördüğünüz gibi büyük bile geldi. Yani aslında bin üç yüz milimi de alınabilir. Bendeki bin dört yüz milim olan. O da aklınızda olsun. Şöyle. Güzel oldu. Bu arada kapakları da güzel. Hani çok çok iyi olmasa da bence tutumu güzel. Zaten çok zorlayınca, açması zor olunca ben o kadar zor olunca sevmiyorum açıkçası. Bu vakum seviyesi benim için yeterli. Bir de şunu deneyelim.
Bu bayağı var içerisinde. Hepsini aldı. En sevdiğim şey şunları çöpe atmak. Gerçekten bunların böyle çekmecede durması beni çok rahatsız ediyor. Belki bunlara, e, etiket de alırım diye düşünüyorum. Şöyle yapıştırsak çok güzel durmaz mı? Diğerlerini de, e, hızlı hızlı yerleştireceğim şimdi. Şunları bir atayım. Bu arada ben bunlardan on iki tane aldım. Siz istediğiniz kadar ihtiyacınıza göre alabilirsiniz. Ee, bir de sizinle Instagram'da post olarak şeyi paylaşmayı düşünüyorum. Bu bakliyat listesi. Oradan da mesela, e, ne alacağınız aklınıza gelmiyorsa ona göre istediğiniz, sevdiğiniz bakliyatları alıp, e, yerleştirebilirsiniz. Bu arada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Onu ben internette görmüştüm. Bunların mesela, e, son kullanma tarihleri hani pakette kalıyor ya. Mesela bunun ne zamanmış? Aa, mesela tavsiye edilen tüketim tarihi iki bin yirmi ikinin dördüncü ayıymış. Çok az kalmış. Mesela bilmesem bu böyle kalırdı muhtemelen. Onları, e, böyle beyaz bir kalem var. Onu bulabilirsem aşağıda zaten açıklama kısmına hepsinin toplu linkini bırakırım size. Onu da bula-, bulabilirsem eklerim. Şu alt tarafına ya da şu arka tarafına görünmeyen bir yere ya da etiket mesela aldığınızda etiketin üzerine, e, tavsiye edilen tüketim tarihlerini de yazarsanız sizin için çok daha, e, faydalı olur. Çünkü bu sefer geçer tarihi, e, kullanmaya devam edersiniz farkında olmadan. O da kötü bir durum. Şimdi hepsini güzel bir şekilde doldurdum. Arka tarafları da şöyle biraz göstereyim. Üzerlerine isterseniz etiket alabilirsiniz ya da şuralarına etiket yapıştırabilirsiniz. Ama dediğim gibi son kullanma tarihlerini mutlaka yazın. Ben de o kalemi bulursam alacağım ve yazacağım mutlaka ya da etiket alıp yapıştıracağım hepsine. Şimdi çekmecemize yerleştirelim. Çok güzel oldu. Dediğim gibi üzerlerine bence etiket yapıştırılırsa, e, çok daha böyle alırken vesaire, e, ayırt edici olur. Ya da gerçi içleri de gözüküyor, siz bilirsiniz.
Ama ablalara bir selam ver, böyle olmaz. Hı? Oğlum? Tamam hadi saldım seni, git. Tamam. Evet, bugünkü düzen videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Abone olmadıysanız da aşağı butondan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum.